Biz İzmir'den geldik. Tavsiye üzerine geldik buraya. Lahmacun çok meşhurmuş. Çok sevdiklerini söylediler. Biz de onun için masamıza lahmacun siparişi verdik.
Kendim Gebze'de oturuyorum ama Çayırova'yı beğeniyorum yani. Çayırova'yı seviyorum.
Favori yemeğiniz nedir?
Bugünkü yediğim barbekü soslu tavuk.
Daha kekikli tavuk.
Kebap.
Lahmacun ve döner üzerine.
Favori yemeğim pide.
Lahmacun hastası olduğumuz için <laughs> Yani direkt lahmacuna yöneldik.
Aa, süper.
Biz servisçiler olarak yani lahmacun, çorba çok severiz.
Köri soslu falan yeriz biz, tavukçuyuz biraz.
Bugün lahmacun söyledik ailece.
<laughs> Oo evet.
Pasta seviyorum.
Pasta mı seviyorsun?
Yani ızgaralarda çok güzel oluyor tabii.
Lahmacun.
Lahmacun. Sizin tercihiniz nedir?
Ben Ali Nazik ve çökertme kebabınızı çok beğeniyorum. Genelde onları tercih ediyorum.
O zaman gelecek insanlara Ali Nazik öneriyoruz.
Kesinlikle ve kavurmalı pidenizi de öneririm. O da çok hoştu. <laughs>